Mardin'deki katliama 44 kişiyle birlikte Bilgeköy'ün genç imam Kazım da kurban gitmişti. İmam çok seviliyordu çünkü köyün havasını değiştirmişti. İmamdan öte bir öğretmen gibiydi. Kanal D Haber Çalıkuşu imamın geride bıraktığı görüntülere ulaştı. İşte İmam Kazım Ozan'ın kamerasından katliam öncesi Bilgeköy'ün güzel günleri.
Şarkı gitme diyor ama İmam Kazım da 44 canın arasında gitti.
Gitme. Gitme. Kendime geldim abi, gitme.
Bilgeköy'ün çocuklarıydı tüm dünyası. Onlarla oynadı, gezdi, şarkılar söyledi.
De bitir, yiteceksem sen de yitir.
Katliamda ölen İmam Kazım Ozan o anları böyle kaydetti.
Melek. Nasıl? Tuba. Ne yapıyorsun?
Tüm köy bir arada. O karanlık geceden önce mutlu günlerinde. Bir kandil gecesi çekildi bu görüntüler. Kazım böyle kaydetti o geceyi. Genç İmam Kazım da var görüntülerde. Kucağında bir çocuk gülümsüyor. Çok sevdi onları. Ölümü artık herkesten iyi tanıyan Bilgeköy'ün çocuklarını.
Hatice eve akşam gideceğiz. He.
En fazla onda gidelim. Bize kaç.
He.
İmam değildi onlar için. Öğretmendi, arkadaştı.
Buralarda.
Oğlum depremde bunlar yıkılmaz. Burası kaya.
Buralarda İtalyalar.
Şemus senin boyun kısa geliyor. Böyle gezdiriyor muyuz? <laughs> Seni göremiyorum.
İşte öyle kızdırıyorum.
Tamam.
İmam Kazım Ozan her fırsatta çocukları köy dışına çıkartıyordu. Dünyayı gösteriyordu. Öğretmen gibiydi. Etrafı gezdirip anlatıyordu.
Bu şimdi burayı anlamamanız normal. Siz çocuksunuz. 20 yaşınıza gelince anlarsınız. Belli oluyor çocuk olmadığınız. Çiçek, burası 1400 önceki çarşı. 1400 yıl önceki.
Hocam, yani insanlar buraya sana getirsin.
Evet.
Hocam, ya taş diyeceksin.
Hanıma, hocanın annesine orada kadınlar derlermişti ki bizim buraya yani göbeğine kadar sakallı hocalar geldi, biz çoluğumuz çocuğumuzu onlara emanet etmezdik. Ama Kazım başka. Biz ona emanet ettik. Bunda başka bir şey vardır. Öyle.
Köylüler en çok ona güveniyordu.
Oğlum içeri girmek yok, kaybolursunuz.
O köyde, o yörede böyle bir imamı ilk kez görmüştü.
Hayır.
Kaderi de onlarla aynı oldu. Nişan gecesi cemaate namaz kıldırırken katledildi o da.
Derde giriftar eyledi.
İstek parça var mı? Söyle istek parça.
Of yeniden bir mi çekiyorsunuz?
Yürü. Kendim mi çekeyim?
Kendisini çekmedi kamerasına. Anı olsun diye çok sevdiği çocukları hatırlamak için hep onları kaydetti. Çünkü tayini çıkmıştı imamın.
Hatice yeni geldik daha, ne evi? Eve gitmek yok. Niye çıktın köyden? Gezmek için çıktık.
Ya çok sevdi ya. Çok sevdi. Yani oradaki insanları da sevdi. Hele o çocuklar onun canlarıydı. Yani onlardan hiç vazgeçemezdi. O çocukların sevgisi onun orada kalmasına, sonucun böyle olmasına sebep oldu.
Artık o anlar kaldı geriye. Çocuklarla çektirdiği fotoğraflar. Aslında çok sıcak, çok cana yakındı ama bir o kadar da saygılıydı oradaki törelere.
Bana şehit babalığı, annesine şehit anneliği, kardeşlerine de şehit kardeşliği gibi bir bize kazandırdı.
Şimdi ailesinin gözyaşları dinmiyor Ankara'da. Kazım'ın fotoğraflarıyla, son anlarıyla teselli buluyorlar. Koca bir köyü, köyün bütün çocuklarını kendisine hayran bırakan oğullarıyla övünüyorlar.
Konuşun. Konuşun lan. Konuşun.